Merhabalar efendim. Nabi Efendi sakın terk-i edepten. Nabi Efendi rahmetullahi aleyh Osmanlı Devleti'nde yetişen bir şair. İsmi Yusuf ise de Nabi diye meşhur olmuş. Hacca gider bir sene, kafilede devlet ricalinden insanlar var. Vekiller, subaylar, paşalar. Nabi'nin Resulullah'a olan sevgisi, aşkı fevkalade çok. Ona olan bu aşkıyla Hicaz yollarında uyumaz azıcık. Medine uzaktan görünür nihayet. İşte o zaman zirveye ulaşır bu muhabbet. Öyle ki kalbi yanar bu aşk ateşiyle. O böyle yana dursun bu muhabbetle, bir de ne görsün? Biri yatmış uyuyor, ayakları da kıbleye karşı. Üzülür, kederlenir, incinir nazik kalbi ve gayri ihtiyari bir şiir dökülür dudaklarından ve yüksek sesle okur. Muhatap uyuyan o adamdır. Maksat hasıl oldu ve adam uyanır. Sakın terk-i edepten, kuyu mahbubu hüdadır bu, nazargâh-ı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Mürat-ı edep şartıyla gir Nabi bu dergaha, metaf-ı kutsiyandır, bu segahı enbiyadır bu. Anlamı da şöyle efendim, edebi terk etmekten sakın. Zira burası Allahu Teala'nın Habibinin beldesidir. Burası Hak Teala'nın devamlı nazar kıldığı bir yerdir. Muhammed Mustafa'nın makamıdır. Ey Nabi, bu dergaha edebe riayet ederek gir. Burası meleklerin tavaf ettiği, peygamberlerin eşiğini öptüğü bir yerdir. Gafil adam hızla doğrulur ve Nabi'den sorar. Ne zaman yazdım bunu? Başkası da duydu mu? İlk defa söylüyorum der. Sizi böyle görünce içimden geldi. Aman Nabi, duymasın başkaları. Ve varırlar Medine-i Münevvere'ye. Fakat o da ne? Mescid-i Nebi'de bütün müezzinler bu şiiri okuyorlar. Hem de bütün minarelerden. Şaşırıp sorarlar müezzinin birinden. Bu şiiri nereden öğrendiniz? Efendimiz Aleyhisselam'dan derler. Nasıl? Rüyada. Meğer Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün müezzinlerin rüyasına girmiş, bu şiiri onlara okumuş ve ümmetimden şair Nabi geliyor. Onu ezandan önce bu şiirini okuyarak karşılayın buyurur efendim. Fi emanillah.